Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Ee, bugünkü video konumuz arkadaşlar, arkada da zaten video oynuyor. Ee, hard modda ben birazcık temizlik yaptım ve zor modda e, topladığım eşyalarla birlikte disk aldım. Bu disk ne işe yarar? Bu diski bir bilgisayara bağlayacağız. Ba- bilgisayara bağladıktan sonra bize bir koordinat verecek. O koordinatlara gideceğiz ve eşyalarımızı alacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En sonunda da zaten ne verdiğini videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Eğer videoyu atlamadan izlerseniz daha da bir iyi anlarsınız arkadaşlar. O yüzden size atlamadan videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden size bırakıyorum. İyi eğlenceler dilerim arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.